Çök çök çök.
Arkadaşlar, arkadaşlar, bir an için, bir an için sizi sessizliğe davet ediyorum. Şöyle kısa bir sessizlik, sonra birkaç şey söyleyeceğim. Ben Londra'ya İşçi Partisi'nin düzenlediği bir organizasyonla yarın akşam oyun oynamaya geldim. Geldiğimde dün gece duydum ki Türkiye'de Türk halkı ayaklanmış. Cumhuriyet için, Atatürk için Türk halkı ayaklanmış durumda. Ve şu anda az önce yönettiğim ulusal kanaldan edindiğim bilgilere göre İstanbul Türk halkı tarafından ele geçirilmiş durumda arkadaşlar. İstanbul'da sadece Atatürkçüler ve Cumhuriyetçiler var. Şu anda şu anda Taksim Meydanı tamamıyla Cumhuriyetçilere açılmış. Polis, polis, polis barikatları kaldırmış ve geri çekilmiş durumda. Ancak, ancak her şeyi başaran, Kurtuluş Savaşı'nı başarıp düşmanı denize döken Mustafa Kemal'in askeri olan Türk halkı bu kadarla elbette ki yetinmeyecek. Türk halkı Türkiye'yi tekrar ele geçirecek ve Cumhuriyet ilelebet payidar olacak arkadaşlar. Ve muhtemelen şu ana kadar bir, bu hiç konuşulmadı ama bir iki, bir iki gün içinde Silivri'de ve Hasdal'da ve Sincan'da yurtseverler hapishaneleri boşaltacaklar, Atatürklerin askeri dışarı çıkacak.
Ne mutlu, ne mutlu bana ki bu eylemlerin içinde birebir yer aldım. Cumhuriyetçi olarak, bir sanatçı olarak görev aldım. Çok çok az sayıda, çok az sayıda olan sanatçılardan bir tanesiyim. Bu beni çok mutlu ediyor. Ben bu işlere ölümüne girdim arkadaşlar. Ölmek var, dönmek yok. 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 Ölmek var, dönmek yok.
Ölmek var, dönmek yok. Ölmek var, dönmek yok.
Ne mutlu Türk'üm diyene, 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 ne mutlu Türk'üm diyene. Arkadaşlar, Atatürk'le kalın, Cumhuriyet'le kalın. Çok yaşayın.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in
Resign Erdoğan! Resign Erdoğan! Resign Erdoğan! Resign Erdoğan! Resign Erdoğan!